Türkiye'nin en iyi muhafazakar otellerini eminim sizler de bizim kadar merak etmişsinizdir. En iyi muhafazakar oteller üstelik denize sıfır ve her şey dahil, yüzlerce otele sahip Türkiye'de farklı tatil arayışlarına kulak veren yüzlerce otel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Muhafazakar otel, İslami otel, alkolsüz otel ya da tesettür otel konaklamasına uygun olarak en iyi muhafazakar oteller listesini sizler için araştırdık ve beğeninize sunuyoruz. En iyi İslami oteller listemizi oluştururken elbette en önem verdiğimiz kriter misafir değerlendirmeleri ve muhafazakar otel konseptinin yeterli derecede uygulanıp uygulanmadığı oldu. Umarım listemiz sizlere tatil planınızı ayarlamakta yardımcı olacaktır. Haydi şimdi birbirinden Birinci Otel Vom Deluge Hotel Alanya. Vom Deluge Hotel, Alanya'ya bağlı İncekum Tabiat Parkı içerisinde yer alıyor. Otelin dört bir yanı muhteşem cam ağaçları tarafından sarılmış, otelin kendine ait iki plajı olması ve her taraftan deniz manzarasına sahip olması muhteşem bir değer. Vom Otel'de tatil yapmak bir ayrıcalık. Sevdikleriniz ile muhafazakar otel arayışındaysanız Türkiye'nin en iyi İslami oteli alkolsüz her şey dahil konsepti ile misafirlerini bekliyor. Konaklayan misafirlerin otel ile ilgili değerlendirmeleri son derece olumlu. Otel konsepti, denize sıfır alkolsüz her şey dahil. Fark yaratan özellikler, kadınlara dönük son derece pozitif ayrıcalıklar, havuzlardan eğlence mekanlarına kadar sadece kadınlara özel tasarlanmış alanlar. Otel fiyatları 2023 yaz sezonunda 2 kişi, 10.000 Türk Lirası'dan başlıyor. İkinci otelimiz Şahin Paradise Tatil Köyü Kumluca, Antalya. Şahin Paradise Tatil Köyü, Mavikent Kumluca Antalya'da misafirlerini bekliyor. Aileniz ve sevdiklerinizle eğlenceli muhafazakar bir tatil deneyimi işte bu otel, akvapark ve aile plajımız ile eğlenceye doyacaksınız. Bayanlara özel deniz ve plajıyla en keyifli, en rahat ve en huzurlu tatile hazır mısınız? Muhafazakar tatil yapısına uygun olarak tasarlanan 10.000 M2'lik bayanlar kompleksinde bayan misafirlere özel kapalı havuz, açık havuz, bayanlara özel iki kaydıraklı akvapark, hamam, sauna, masaj ve buhar odası, cilt bakımı ve kuaför gibi imkanlar bulunuyor. Gün boyunca vakit geçirebileceğiniz bu alanda, her şeyden izole olarak gün boyu ayrıcalıklarının tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca bayanlar kompleksimize özel animasyon ekibi ve DJ'leri ile eğlenceyi maksimum seviyede yaşayacaksınız.
Üçüncü otelimiz Otel Mavi Deniz, Turunç, 60 Evler CD, 48740 Marmaris, Muğla'da bulunuyor. Mavi Deniz Otel, alternatif tatil deneyimi yaşamak isteyenler için Avrupa'nın Mavi Bayrak ödülünü almış Marmaris Turunç Koyu'nda bulunuyor. Türkiye'nin en iyi turizm beldelerinden Marmaris Turunç'ta yeşilin maviyle, denizin kumsalla harika bir şekilde buluştuğu, çam ormanlarının içinde Avrupa'nın Mavi Bayrak ödüllü plajı eşsiz kumsal ve denize sahip aile oteli Mavi Deniz'de alternatif tatilin tadını çıkarabilirsiniz. Marmaris'in eşsiz koylarından birisi olan Turunç Koyu'nda bulunan Hotel Mavi Deniz doğayla baş başa kalabileceğiniz huzuru, sessizliği, rahatlığı ve ferahlığı yaşayabileceğiniz şekilde aileler için dizayn edilmiştir. Unutmadan belirtelim, alkolsüz aile oteli olan Hotel Mavi Deniz'de yiyeceğiniz tüm gıdalar helal sertifikasına sahiptir. Dördüncü otelimiz Selge Beach Resort Otel Antalya Manavgat'ta denize kısa bir mesafede alkolsüz her şey dahil konseptte hizmet veriyor. Selge Beach Resort Otel'de kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı havuz ve spa hizmeti var. Selge Beach Otel Manavgat merkeze 12 kilometre, Antalya Havalimanı'na 75 kilometre mesafedeki tesis. Antalya şehir merkezine 85 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Yaz boyu sevilen sanatçıların sahne aldığı etkinlikleriyle de beğeni topluyor. Tesiste 4 adet kadınlar için, 4 adet erkekler için olmak üzere toplamda 8 adet su kaydırağı bulunuyor. Çocuk havuzunda mini kaydıraklar da yer alıyor. Tesiste, gün boyu lezzetli yemeklerin yanı sıra zengin atıştırmalık çeşitleri ve içecekler de misafirlerin beğenisine sunuluyor. Tesisin birbirinden konforlu odalarında temizlik hizmeti, uyandırma servisi, balkon, elektronik anahtar sistemi, çay ve kahve seti, dijital kasa, duman dedektörü, LED TV, uydu yayını, kablosuz internet, klima, minibar, baskül, banyo buklet banyo ürünleri, makyaj aynası, saç kurutma makinesi, terlik, WC, oda servisi ve yastık menüsü gibi ayrıcalıklar bulunuyor. Tesis, haftanın her günü farklı eğlence programları ile misafirlerin tatiline renk katıyor. Ayrıca masa tenisi, su topu, dart, aerobik, yarışmalar, plaj voleybolu ve mini futbol tesisin misafirlerine sunduğu gündüz eğlence programları arasında yer alıyor. Modern Saraylar Helal Otel Avsallar yöresinin, yemyeşil ormanlarının hemen yanı başında saray mimarisi tarzında 5 blok olarak yapılandırılmıştır. Özenle seçilen çam, hurma palmiye, araucaria ve benzer ağaçların süslediği yemyeşil bir bitki örtüsünün kapladığı tabiat ile iç içe, nem oranı son derece düşük, sessiz ve huzurlu bir ortam sunmaktadır.
Bay ve bayan misafirler için ayrı ayrı düşünülmüş özel plajlar, açık ve kapalı havuzlar, cami ve spa merkezi ile alternatif tatilin yeni saraylısı olan tesisin amacı insana ve doğaya saygılı yeşil binalar ve yerleşkeler yaratarak dünyanın daha yaşanabilir olmasını sağlamayı amaç edinmiş EED altın sertifikalı yeşil bina, Türkiye'deki ilk muhafazakar konsept oteldir. 6. olarak Adim Beach Hotel Alanya tesisin 300 m uzunluğunda mavi bayraklı plajı bulunuyor. Plaj kadınlara özel, erkeklere özel ve çocuklara özel olmak üzere 3 ayrı bölümden oluşuyor. Havuz başında ve plajda güneş şemsiyeleri, şezlonglar ve havlu ücretsiz. Avsallar merkeze 1 kilometre, Alanya merkeze 18 kilometre, Manavgat'a 35 kilometre, Gazipaşa Havalimanı'na 65 kilometre, Antalya Havalimanı'na 110 kilometre ve Antalya şehir merkezine 120 kilometre mesafede konumlanıyor. Tesiste çocuklara, erkeklere, kadınlara ve ailelere özel olarak ayrılan bölümler bulunuyor. Tesiste ücretli olarak bebek bakım hizmeti sunuluyor. Tesis, en son 2015 yılında yenilenmiştir. 7. otelimiz Adenya Hotel Türkler mevkiindeki tesis Alanya merkeze 22 kilometre, Side merkeze 45 kilometre, Gazipaşa Havaalanı'na 65 kilometre, Antalya Havalimanı'na 105 kilometre ve Antalya şehir merkezine 115 kilometre mesafede konumlanmaktadır. Adenya Hotel İslami şartlara uygun denize sıfır olan kendine özel iki plajını bulunan tesisimiz kadın ve erkek misafirler için ayrı plaj alanları bulunan tesiste kapalı tatlı su havuzları, kaydıraklı açık tatlı su havuzları, deniz suyu havuzları gibi olanaklar da mevcut. Havuzlarında da kadın ve erkek misafirlere özel alanlar sunan tesiste misafirler suyun ve güneşin tadını çıkarabilirler. Denize sıfır konumda bulunan tesisin kendine ait Mısır'dan özel olarak getirilen kumlarla kaplı 3 adet plajı bulunmaktadır. Bu plajlar kadınlara, erkeklere ve karma kullanıma özel olarak hizmet vermektedir. Plajlarda özel cabanalar, snack restoranlar bulunmaktadır. 8. otelimiz Bera Hotel Alanya Antalya, Alanya, Konaklı bölgesinde bulunmaktadır. 25.000 m2 alanda kurulmuş olan Bera Hotel Alanya alkolsüz her şey dahil konseptiyle misafirlerimize hizmet vermektedir. Bera Hotel Alanya denize sıfır olup kendine özel plajı, kum ve çakıldan oluşmaktadır. Tesis 2 adet kapalı restoran ile misafirlere özel hizmet sunmaktadır. Açık ve kapalı yüzme havuzları ile eğlenme ve dinlenme imkanı bulabilirsiniz. Alkolsüz her şey dahil konaklamalarda, sabah, öğle ve akşam açık büfe yemekler ücretsiz.
Tesisin belirlemiş olduğu markalar dahilinde bazı yerli ve yabancı alkolsüz içecekler 10.00, 24.00 saatleri arasında ücretsiz. Portakal suyu ise ücretli. 24 saat açık lobi kafeteryamız bulunmaktadır, taze meyve suyu ücretsizdir. Bera Alanya bünyesinde ailenizin tüm üyeleri ile birlikte yüzmenin ve eğlencenin tadını çıkarabileceğiniz karma havuzlarımızda mutlu bir tatil sizleri bekliyor. 9. otelimiz Royal Teos Termal Resort Otel İzmir'in güzel tatil beldesi Sığacık'ta bulunuyor. 90.000 metrekarelik alanı ve 423 odası ile Royal Teos Termal Resort Klinik Resort Otelimiz, termal su kaynakları ile ünlü bir termal oteldir. Konuklarımıza sadece termal İzmir'in güzelliğini değil, aynı zamanda helal, aile dostu, alkolsüz her şey dahil bir tatil sunuyoruz. Muhafazakar ve İslamik tatil anlayışına uygun olarak dizayn edilmiş otelimizde, konuklarımızın dinlendirici bir tatil geçirmesi için her şey düşünülmüştür. Sıcak termal su kaynaklarının yanı sıra, otel içerisinde bulunan Europea Sağlık Merkezi ile misafirlerine sağlıklı bir tatil deneyimi sunuyor. Otelimiz, alkolsüz her şey dahil konsepti ile hizmet vermektedir. Konuklarımız, günlük hayatın stresinden uzaklaşarak, sevdikleri ile birlikte rahat ve huzurlu bir tatil geçirebilirler. Ayrıca, lezzetli yemeklerimiz, ailenizde keyifli bir yemek deneyimi yaşamanızı sağlayacaktır. Bizimle birlikte konaklamanız için sebepler çok. Termal otelimizin özellikleri, Termal İzmir'in eşsiz güzelliği, helal otel konseptimiz, aile oteli olmamız ve alkolsüz her şey dahil konseptimiz gibi. Siz de kendinize, sevdiklerinize ve ailenize huzurlu bir tatil deneyimi yaşatmak için otelimizi tercih edebilirsiniz.